Merhabalar. Bugün size deforme olmuş, yerine iyi kapamayan PİMAPEN kapıların tamirini göstereceğim. Bakın şöyle göstereyim. Neredeyse parmağım giriyor içeriye. Hem ses yalıtımı hem ısı yalıtımı için çok kötü bu. Sıcaklık soğukluktan kaynaklanabiliyor. Ben her kışın kışa girmeden önce tamir ediyorum. Belki kışın bir iki defa da yapabiliyorum. E, kapıdan kapıya değişebiliyor. Bir iki ay sürüyor. Uzun vadede kalıcı bir çözüm değil maalesef. E, usta getirttim. E, bunu yaptı. Ben de aynısını sizinle paylaşmak istedim ki size e, boşa masraf yapmayın ve eve birini çağıramıyorsunuz. E, çünkü kışın ani soğuklarda hemen gecenin köründe birini getiremiyorsunuz. Bu e, kısa vadede çözüm olabiliyor. iki üç ay çok rahat götürüyor. Bakın gördüğünüz gibi yerine kapanmıyor. Kapı oynuyor. Ses, gürültü de geliyor. Ve e, soğuk havalarda müthiş derecede soğuk geliyor burada. Bunun tamiri nasıl yapılıyor onu anlatacağım size. Hemen şöyle bir e, çekiç size göstereyim. E, ucu plastikten yumuşak bir çekiç. E, pimapene zarar vermesin, cama zarar vermesin. E, ustadan gördüm. Ben de aynısını aldım ki e, çünkü kalıcı bir çözüm olmadı ve o gün anladım. E, aldım. Ben de kullanıyorum. Yılda bir iki defa yapmamız yeterli oluyor. Nasıl yapıldığını göstereyim size. Kapıyı şöyle yarım açık bırakıyorsunuz. Ve çekiçle bakın biraz gürültülü olacak ama şu cama değmeyecek şekilde şu kenarlara vuruyorsunuz. Açık olan kısımlar neresiyse böyle şeklinde vurduk. Şöyle kapatıyorum. Bakın az önce parmağım giriyordu. Gördüğünüz gibi gayet iyi oldu. Gürültünün kesildiğini ben de duyabiliyorum. Yani ses de gitti. Ee, bu kışın olsaydı soğuk hava üfleyecekti ama şu an onu kestik. iki ay üç ay çok rahat götürebiliyor. Ee, tavsiye ederim. Ee, destek amaçlı beğenip abone olursanız sevinirim. Sağlıcakla kalın.